Oh be! Meditasyon ya. Yemin ederim meditasyon abi. Motor kullanmak meditasyon. Motor kullanmak gibisi var mı? Vallahi motora binince mutlu oluyorum ya. Böyle içim huzur doluyor. Hop! Kapı açmadan kaç. İçimiz huzur doluyorken heh, şimdi bir de benzin almam lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içimizde dolan huzurun kaçması çok uzun sürmedi. Şuraya gireyim de bir litresi kırk dört liradan benzin alayım. Evet millet, benzinimizi de aldık. üç yüz liralık benzin aldım. Bu arada benim benzin göstergem sanırım bozulmaya başlamış. Yani benzin bayağı az gösteriyor ama üç yüz liralık benzin aldım. Yani neredeyse depo tamamen doldu. Benzin bayağı ağzına kadar geldi. Demek ki depoda gösterdiğinden daha fazla benzin varmış. Bunu da öğrenmiş olduk. İyi olsun abi. Fazla göstermesin, az göstersin. En azından fazla gösterirse yolda kalırız vallahi. Az göstersin daha iyi, sıkıntı değil. Tabii üç yüz liralık benzin alınca az önceki meditasyonumun içine ettiler. Neyse, orayı tekrardan alayım mı? Oh be, ne güzel vallahi meditasyon ya. Motora binmek çok güzel dedim ve yoluma devam ediyorum. Abi o değil de benzin altı lira falan olduğunda bayağı böyle ortalık yer yerinden oynamıştı ya. altı liraya benzin mi olur? Dünyanın en pahalı benzinini biz mi alacağız? Şu mu olacak, bu mu olacak diye kırk dört liraya benzin aldım. Acaba ben hep elli liralık benzin alıyorum diyen abi ne yapıyor şu anda, onu buradan saygı ve sevgiyle anıyorum. Meditasyon demişken arkadaşlar, valla bunu herhalde bu YouTube'a ilk başladığım zamanlarda eleştirmiştim ki o zamanlar zaten pandeminin bitiş zamanlarına denk gelir. Dönemlerde hakikaten ülkemizin erkekleri kurye, kadınları da kişisel gelişimci, yogacı falan olmuştu. Yani böyle herkes evde kalarak evden işte bir işler becermek için bir meslek arayışına girmişti tabii haliyle normal olarak. Ama bu yoga ve işte pilates vesaire gibi durumlarda çok fazla böyle inanılmaz bir artış oldu. Yani tabii bu sırf kadınlar değil, erkekler de yapmaya başladı falan. Yani hocalığını yapmaya başladılar diyorum. Yani pilatese gidenden daha fazla pilates hocası vardı yani bir ara. Öyle böyle değil yani. Herkes bir içsel huzur, işte içsel barış falan modunda böyle yaşıyorlardı. Sonrasında azaldı tabii. O işi de yapabilen var, yapamayan var. Bence herkesin yapabileceği bir iş değil. Şahsen ben asla yapamam. Bende zaten içsel huzur yok abi. Bende içsel huzursuzluk var. <laughs> Asla içime döndüğüm zaman huzur bulamıyorum. Şöyle bir şey var tabii. Hani fotoğraf sanatçılığından falan da gelme galiba bir durum. Yani sanatçılar biraz huzursuz olur abi. Huzurlu adam, mutlu adam bu kadar üretemez. Huzurlu adam, mutlu adam bu kadar bir şeyler üretmeye, bir şeyler sunmaya çabalamaz. Yani bu bütün dünyada böyledir aslına bakarsan. Bu içerik üreticiliğiyle, bir şeyler üretmeyle alakalı sanatçılarda şöyle bir durum da varmış. O da çok enteresanıma gitmişti. İnsanlardaki Beğenilme, onay görme ve alkışlanma arzusu da böyle işlere yöneltiyormuş insanları. Yani bu sen ne kadar kabul et etme, içinde, iç dünyanda böyle bir istek, böyle bir arzu var demekmiş o. Yani olabilir, mantıklı. Çünkü beni de fotoğraf üretimlerimden olsun, video üretimlerinden olsun gerçekten beğenilmek, takdir edilmek. Söyleyeyim size, hani sahne tozu yutmak gibi de bir şey vardır ya. Hani bu da galiba gerçekten o hissi, o duyguyu özlüyorsun ve o his ve o duyguyu almak için de bir şeylerle çabalıyorsun. Tabii burada yapman gereken şey, yani iyi ile kötüyü aslında ayıran da burada işte bu içerikleri üreten kişilerin sosyal becerileri, sosyokültürel durumları, vizyonu, misyonu. Arkadaşlar bu ay iki tane etkinlikte beraber olacağız. Bunlardan bir tanesi yüzde yüz beraber olacağımız on dokuz Mayıs korteji. Kortejde mutlaka ve mutlaka beraberiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda ben de orada olacağım. Zaten pazar gününe denk geliyor. Hava da çok güzel olacak yüksek ihtimal ve inanılmaz keyifli bir kortej olacak. Kortejle alakalı ilk defa korteje katılacaklar için bilgi vereyim arkadaşlar. Saat on ikide Suadiye Oteli'nin oradan hareket ediyor kortej. Edirne Kapı Şehitliği'ne. Edirne Kapı Şehitliği'nde de İstiklal Marşı, andımız ve saygı duruşuyla bitiyor. Çok güzel, çok keyifli bir etkinlik oluyor. Çok güzel bir kortej oluyor. Yani ben motor kullanmaya başladığım günden beri devamlı katılıyorum bu kortejlere. yirmi dokuz Ekim olsun, işte on Kasım olsun. on Kasım'da Dolmabahçe'de toplanıyoruz mesela. İşte on dokuz Mayıs olsun. Bunların hepsine katılmaya özen gösteriyorum. Çokça da mesaj geliyor. Abi biz de katılalım, nasıl yapalım, nasıl edelim, nelere dikkat etmek lazım diye. Arkadaşlar neye dikkat etmeniz lazım? Yani aşırı bir şeye de dikkat etmenize gerek yok aslına bakarsanız. Çünkü bayağı yavaş bir şekilde karşıdan Edirne Kapı Şehitliği'ne kadar sürüş yapıyorsunuz. İlk defa eğer katılıyorsanız ve motor kullanma becerinize de aşırı güvenmiyorsanız arkalarda yer almanızı, daha sakin kalabalıklarda yer almanızı tavsiye ederim. Onun dışında yanınıza mutlaka ve mutlaka su alın arkadaşlar. Çünkü vardığınız noktada bazen su olmuyor. Yani genelde su dağıtıyorlar, belediyeler falan dağıtıyor ama oraya ulaşmak falan derken de güneşin altında böyle su sırası beklemek zorunda kalıyorsun. Yanınıza su alın. Bir de şekeriniz falan düşer diye yanınıza çantanıza bir tane çikolata atarsanız orada şekerinizi dengeler, güzel olur. Onun dışında inanılmaz güzel milli duyguların kabardığı, etraftaki böyle herkesin size selam verdiği, el salladığı çok güzel bir etkinlik oluyor arkadaşlar. Bu sene de on dokuz Mayıs'ta yine binlerce motor. Gerçekten bu sene bayağı da fazla bir katılım olacak. Pazar gününe denk gelmesinden de dolayı, çünkü insanlar işlerini bırakıp gelemiyorlardı. Bunun gibi durumlar oluyordu. Bu sene gerçekten hınca hınç on dokuz Mayıs'a yakışır bir kortej yapacağız. Bak benzinci, benzinciden çıkana bak bak bak, hiç bakıyor mu bak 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 bak, görüyor musun ya? Ne güzel değil mi? Oh!
Yani ben bakmasam adam Leyla. Bu ayın ikinci etkinliği de arkadaşlar sanırım bu hafta sonu oluyor. onuyla on ikisi arası galiba. Honda'nın test günleri var arkadaşlar. Bu test sürüşü yapabileceğiniz bir etkinlik yapıyor Honda Maltepe'deki kendi eğitim yerinde. Biliyorsunuz Honda Akademi vardı. Fabrikanın oradaydı. Daha sonra fabrikanın kapanmasıyla beraber Safety Türkiye diye sanırım galiba, yani tam hatırlamıyorum ama öyle bir ismi vardı sanırım. Orada Honda'nın test günleri var arkadaşlar. Oraya da gideceğim. Yani maksat orada herhangi bir motoru test etmek değil. Yani test gününe yazılmadım bile, öyle söyleyeyim size. Sadece ziyaretçi olarak gideceğim. Maksat orada sizlerle bir araya gelmek, iki sohbetin belini kırmak, muhabbet etmek. Onun için orada olacağım. Bu arada üç gün boyunca orada olmayacağım tabii. Yani büyük ihtimal cumartesi günü falan giderim. Ya da duruma göre pazar günü giderim, bilmiyorum. Yani hangi gün gideyim sizler de aslında yorumlarda bana bildirirseniz en çok hangi günle alakalı geri bildirim gelirse o gün orada olmaya özen gösteririm ben de. Yani arkadaşlar bu ay iki tane organizasyonda beraber olabileceğiz, görüşebileceğiz, muhabbet edebileceğiz. Sizlerle bir araya gelebilme fırsatı yakalayacağız. Bu gerçekten benim için güzel olacak. on dokuz Mayıs zaten dediğim gibi çok güzel, çok keyifli, milli duyguların kabardığı inanılmaz güzel bir kortej olacak. Honda test günleri de bunun bir bahanesi olsun ve orada beraber birazcık sohbet edelim. Bu arada arkadaşlar şimdi Honda dedik, on dokuz Mayıs dedik. Bu ikisinde de şöyle bir şey var dikkat etmeniz gereken. Kortejle ilgili dedim ya, eğer tecrübeniz azsa, motor kullanmaya yeni başladıysanız daha kortejin arka taraflarında olun diye. Bu motosiklet markalarının yaptığı test günlerinde de aynı şeye dikkat edin arkadaşlar. Test günlerinde şöyle oluyor, işte atıyorum on kişiyi bir anda yola çıkartıyorlar ve şöyle de bir durum var. Ehliyeti olan herkes oradaki tecrübesine bakılıp bakılmadan test sürüşüne alınabiliyor. Böyle bir durumda eğer baktınız arkadaşlar, yani gözünüz kesmiyor, ekibin içerisinde de böyle daha amatör kullanıcılar var. Siz en arkada kendinize yer edinin. Çünkü siz ne kadar iyi kullanırsanız kullanın, bir arkadaşımız gelip size çarpabilir, size zarar verebilir, motora zarar verebilir, istenmeyen durumlar olabilir. Bu ve bunun gibi durumlara toplu sürüşlerde dikkat edin. Fermuar düzeninde gitmeye özen gösterin. Gerçi bu fermuar düzenini de son zamanlarda bir eleştirmeye başladılar. Nedense bilmiyorum ama bence fermuar düzeni iyidir yani. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Etrafımızda binlerce motorcu var ya da işte bir test günündeyiz. Etrafımızda on tane motorcu var. Ya bunların hepsi iyi kullanıyordur nasıl olsa bir şey olmaz demeyin. Bir kere zaten test günlerinde herkes o test ettiği motoru ilk defa kullanıyor. Yani bu da ne demek oluyor? Yani ne kadar kullanırsa kullansın altındaki motorun acemisi. Ekstra ekstra dikkatli olun. Ama tabii ben böyle etkinlikleri seviyorum. Yani bu etkinliklerin çok daha fazla olmasını dilerim. Yani böyle senede bir, senede iki değil. Mümkünse iki ayda bir, üç ayda bir böyle etkinlikler yapılsa, insanlar da böyle bir araya gelse hem böyle piyasa hareketlenir, hem böyle marka satışları hareketlenir vesaire. Güzel, değişik bir etkinlik olur. Evet millet, geçen hafta biliyorsunuz bir hastalık geçirdim. Aslında buna hastalık demek de bilmiyorum yani doğru mu? Böyle galiba birazcık bahar alerjilerim tuttu. Böyle beni bayağı böyle bir işte halsiz düşürdü, yatırdı falan. Ondan dolayı geçen hafta video çekemedim. Yani tembellik yaptım zannetmeyin. Aslına bakarsanız birazcık hasta bir şekilde yatıyordum. Yani bu bahar alerjileri midir nedir? Bayağı bir beni yordu. Aranızda da bu bahar alerjilerini yaşayan var mı? Yaşıyorsa ne gibi önlemler alıyor bana bildirebilir. Bu arada dün Netflix'te Yalan Dünya ikiyi izledim. Yalan Dünya biri izlediniz mi bilmiyorum ama gerçekten çok komikti. Yalan Dünya ikiyi de izledim ve yani böyle bayağı bir önyargılı başladım aslında. Çünkü devam filmleri ne olursa olsun biri aratıyor yani böyle olmuyor falan diye. Arkadaşlar çok komikti ya. Bayağı iyiydi. Yalan Dünya ikiyi eğer Netflix'iniz varsa izlemenizi tavsiye ederim. Dünya bayağı benim böyle havamı değiştirdi, keyfimi yerine getirdi diyebilirim. Evet millet, durumlar böyle. Bu hafta bayağı böyle koşuşturmalı bir hafta olacak benim için. Devamlı dışarıda olacağım, yollarda olacağım. Yani beni görürseniz mutlaka el edin, oturalım, konuşalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Onun dışında dediğim gibi bu ay iki tane etkinlikte yine beraberiz. on dokuz Mayıs kortejine gelmenizi özellikle tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir tecrübe olacaktır sizin için. Çok güzel bir anı olacaktır. Bu iki etkinlikte de görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.